Evet,
Double Game'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pocket.
ben de Pixel.
Bugün sizlerle Minecraft Survival'ın birinci bölümünü çekiyoruz. Ne diye? <laughs> İşte.
İşte hemen odun kazmaya başlıyorum. Şurada maden var ha. Böyle.
O maden. Hı, maden.
O, odun ha.
Hı. Aa demir. Vallahi demir.
Aa valla.
Hı, demir var şu madende. Hı.
Biraz şey yapayım da odun.
Hayır. Ben de odun kazıyorum. Aa akasya odun. Ben şu odunu
Arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyor maalesef.
ee, okul zamanı oluyor. Biz de derslerimize odaklı oluyoruz. Öyle olunca da hani çok yakın bir yerde değil Ege'yle evimiz.
Onda.
Öyle olunca da hani tek çekebiliyoruz sadece. O da ara sıra.
Hı hı.
Yani tek çekince de çok bir fayda olmuyor.
Evet, ben e, eski kanalımızdan bir Agario, Agario vardı. Onu yüklemek istedim. Ve ben de kastı şu an. Ah. Bir şey oldu.
<laughs> Dur ben vuracağım sana.
Dur. Ha, tamam.
Dur. Burada bir sürü koyun var.
Koyunları.
Onları da keseceğiz. Koyun sana mı vuruyor bana mı öyle gördüm.
Ne oluyor ya? Benimki kasıyor. Bir ben yeniden geleyim.
Lag var. Ben de gittim. <laughs>
Evet. Niye öyle oldu?
Yeniden geldik arkadaşlar.
Evet, lag oldu da.
Ee, küçük bir küçük bir sıkıntı çıktı. O yüzden benim beş tane odunum var. Taş kazacağım. Sen de şu koyunları kessene.
Ha, koyun nerede?
Şu benim olduğum tarafta.
Ha, tamam.
Şurada görmüşsünüz.
Yine kasıyor bende ama çok az.
Şurada da bir tane var. Onu da ben keseceğim.
Aha şurada.
Ee, bayağı bir koyun var burada. Ya en azından ilk günden bir yatak yapabiliriz bence, iki tane. Güzel oldu.
Hı hı.
<laughs> Ama ben bende pis lag var.
Aynen, bende de niye öyle olduysa.
Aa, creeper. Sabah creeper mı olur?
İlk defa oluyor. Allah Allah, çok kasıyor. Bir de creeper bulmamız gerçekten tuhaf.
Evet. <laughs> Olur ya.
Güneş kontrolünü kapatayım o zaman ben.
<laughs> Kızmayacağım creeper. Onun suçu değil.
Tavuk alayım ben. Şuradan tavuk var bir tane.
Patlama lan.
Fuck on, punch, punch. Tavuk. Ya nasıl bir kasıyor bu ya? Hiç böyle kasmıyordu.
Oha. Laga bak.
Bakın ben hiç kası var şu an.
Mike. <laughs> Tamam, ben ben en az dört tane koyunum var benim şu anda.
Allah Allah, niye kasıyor ki bu?
Yani dört tane yünüm.
Kesin koyunlardan dolayı.
Hmm. Ay gerçekten de hayvanlardan kasıyor ama.
Evet. Bu bu videomuzun adı Hacker Koyunlar. Şimdiden belirleyelim.
Yeniden geldik arkadaşlar. Bir sorun oluştu. V G açtım benim bayağı bir kötü.
Niye? Çok mu kasıyor?
Evet. <laughs> Şimdi ben yemeğim var mı?
O zaman. Şimdi benim iki tane yünüm var. Yok.
Benim dört, e, benim dört tane.
Dört tane mi? Tamam.
Altı tane oluyor, yapabiliriz.
Tamam. Seriye başka biri gelebilir mi sence?
Çınar gelebilir.
Ha evet doğru.
Hmm.
Gel şu madene girelim istersen.
Zaten. Crafting table yapayım zaten.
Oo şurada hemen
Demir var.
crafting table bende var, koydum.
Ya ben lag var bayağı.
Şu an bende lag var.
Bana şey koyduruyor, tahta koyduruyor.
Şu an bende birazcık lag çıktı.
Ben de maden indi. Hmm, bir şeyler oldu.
Olmadı. Şimdi şuradaki ben taş kazmayla hemen demirleri alıyorum.
Dur bir dakika. Zaten demirler. Ben de bir tane daha yapayım. Ve de taş kazalım.
Arkadaşlar bundan sonra muhtemelen Hunger Games gelebilir.
Yani bu videoyu yükleyeceğiz. Yani yüklemeye başlatacağız. Ondan sonra Hunger Games.
Evet.
Hunger Games Ege'nin kamerasından olsun bence.
Evet, Hunger Games'ten sonra arkadaşlar.
İkimizin de mobizeni var.
Ama yalnız benimki biraz biraz benimki kasıyor kardeş.
O yüzden sıkıntı çekmiyoruz. Ya çok bilmem ama benim açlıklarım bayağı bir kötü.
Hı hı. Yani siz görmüşsünüz.
Öleceğim. <laughs>
Ben hiç ha evet arkadaşlar, ben ilk videoyu yüklemiştim Survival. Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben e, ilk bölümü yayınladım. Aynı dünyaydı ama eşyalarım gitti bug olup. Ondan dolayı şu an Barış'la yeniden
Ya açıkçası ben biz on iki nokta ikiden de on iki nokta birden de memnun değiliz. on iki nokta iki, on iki nokta birden hani biraz bug'lar düzeltmiş.
daha çok bug.
Lag, yeni laglar da gelmiş.
Evet yani ondan dolayı.
Ben, ben, ben ev yapıyorum.
Ama ben ben mutluyum. Yani o kömür cenneti hemen alıyorum.
Zaten hani e, on iki nokta on üç noktası kar.
on üç nokta sıfır çıkarsa
Kendimi Monjak yüzünden üzmüyorum.
evet yani Notch yapmıyormuş ya, ben bunu öğrendim.
<laughs>
Aa, şu mobildeki Minecraft Pocket Edition'ı yapmıyormuş yani.
İnek, inek, inekler ya. Allah Allah. Allah. Allah o ne?
Ne?
Oha bir şey vardı vallahi. Oo. Herobrine. Öyle bir şarkı vardı ama Herobrine. Keşke görsem yani. <laughs> Kendisinin büyük bir fanıyımdır.
Görsek de tırsak.
Yani.
<laughs>
Ee, evi sen nereye? Ha, taştan mı yapalım?
Ya ilk ilk şeyini taştan yapacağım. Öyle söyleyeyim.
Taştan daha iyi olabilir bence. Daha cool duruyor bence.
Ne? <laughs> Köy evi gibi bir şey yapacağım. Ama küçük bir barınak.
Ha. E zaten ev, evi çok fazla
Yoksa evimizi geliştireceğiz. Biz eski kanalda da survival çekmiştik. Küçük bir barınak yaptık. Ondan sonra ev, iyi bir ev yaptık.
Arkadaşlar ben kanalı neden bıraktığımızı hemen şurada söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şey şimdi ha attım sana arkada.
Taşım var mı?
Şey vid videolar arkadaşlar oynatma listesine görüyordu. Bazı arkadaşlarımız da maalesef videolarımızı göremiyordu. Aa, bundan dolayı şeye geçtik. Bu kanala geçtik. Artık videolar gözüküyor. Bir bug var. Bütün bug'lar bize geliyor neredeyse yani. Ondan dolayı. Aa, öyle mi yapacaksın? Oo güzel o zaman. Adam. Yalnız bende akasya şeyi yok. Akasya toplayayım ben o zaman.
Tamam tamam. Öyle arkadaşlar.
Evet. Aa, kanalda bu arada üç kişiyiz. Onu da söyleyeyim.
Ege'nin kardeşi var.
Evet. İleride
Kan eski kanalda dört kişiydik. Yalnız Diamond arkadaşımız taşındı.
evet.
O yüzden olunca da biz üç kişi kaldık.
Evet. Şimdi arkadaşlar mesela diyorsunuz bunlar yani salaklar yani. Niye kendi isimlerini söylemiyor? Çünkü hani Batman gibi olalım, gizli kalalım. Enderman'ler gibi bize bakanlara saldıralım.
Ya aslında hani diyorduk eski kanalda da diyorduk korku filminde facecam yapacağız falan ama bilmiyoruz yani tam olarak.
Evet.
Akasya getirin bana, akasya lazım.
Akasya durağı. O hala devam ediyor mudur ki? <laughs> Onu çok merak ediyorum. Şimdi ben sana atayım şuradan. Bence bu ev böyle kalsın. Hiç değiştirmemize gerek yok bence. Biraz geliştiririz.
Biraz küçük oldu o yüzden.
Arkadaşlar bu arada biz biz Tuader'e gidiyoruz. Dershanemiz var. Eğer gidenler bilir belki Tuader'i. İşte arka...
Ya Ankara'da olanlar.
Aha, Ankara'da yaşıyoruz.
Biz Ankara'da yaşıyoruz.
Aa, şey orada arkadaşlarımız var. Eğer böyle bir sessiz bir yer bulursak belki video çekebiliriz arkadaşlarımızla.
Beş kişi oynuyoruz.
Evet, bayağı beş dakikada diamond bulduk arkadaşlar.
Ay gibi.
Bizim bir tane çok zeki Hasan diye bir kardeşimiz var orada. Allah razı olsun, zümrüt bulduk. Taş kazmayla kazdı kendileri. Allah.
Pardon.
Sen de sabah mı?
Ben de akşam.
Hayır. Bende de akşam.
Yalnız benim skin çok cool ya vallahi.
<laughs>
Bir de şeyim var benim, eldiven.
He. Anlamıyorum. Kendini istemsizce övüyor.
<laughs> Başka kapı yapalım, en önemlisi. Zombiler çıkacak kesinlikle.
Yani
Benim en sevmediğim mobu biliyordur Barış zaten.
biliyorum.
Neymiş?
<laughs> Bilmiyorum.
Size bir şarkıyla anlatacağım bunu. Öyle bir şarkı vardı. Kaç, kaçıncı dakikadayız Barış'cığım?
<laughs> Dokuz.
dokuz, tamam. Arkadaşlar root yükleyeceğiz.
<laughs>
Root yüklemeyi bulursak S C R Pro'dan hemen yapacağız. Ama maalesef bulamıyoruz.
Biraz daha şey lazım.
Akasya mı?
Ha.
Ne yapacağız? Nasıl yapacaklar?
Zaten iki tane odun kazsan yeterli.
Efendim bir zırhlı zombi görüyorum galiba. Yok, hayır, köylü zombi. Ne yaptığını sanıyorsun? Allah. Oo.
Şuradan seni izlemeye çalışıyordum.
Şunu öldürelim de bari.
Ben kendimi yormayacağım.
X P. Kendi etini ister misin?
Gel yataklarımızı yapalım, yatalım.
Tabii ki.
Gel Ege.
Birader yalnız bu köylü zombi çok cool ve bir tane beyni var.
Ege gel.
Ben... Aa!
Gel gel oraya merdiven yaptım topraktan.
Yapmamışsın.
Yaptım.
Koy hemen. Adamlar beni kovalıyor. Ne kadar işsizsiniz siz.
Tamam.
Gidin Notch'u kovalayın.
Tamam gel.
Heh.
Gel.
Allah, bir şey oluyor.
Kaç. Tamam.
İnekler sizi. Ben de sizi akşama kadar böyle döverim inadına, biliyorsunuz değil mi? Evet Ege.
Aa, lan niye vuruyorsun? Lan niye vuruyorsun?
Ya oğlum ben vuruyorum, önüme geçiyor sen.
<laughs> Bir dakika. Ben de yardım edeceğim.
Burayı terk et. Burayı terk et. Terk et.
<laughs> Terk et burayı.
X P is, is coming. üç levelim. Oo şimdi. Oo zırhlı zombi. İşte iskelet. İskeletleri çok hiç sevmem.
Gitme bence. E, Akas dur şimdi ben sen, sen bana şeyini ver, yününü ver. Ya şey yapalım, yatak yapalım. Bir de şey lazım, tahta.
Buyur. Buyur attım. Akaz banana almaya gidiyorum.
Tam altı tane yünümüz var. Ne?
Sen değilsin ki, ben seni aramıyorum. Aa iskelet, lanet olsun. Adamım senden nefret ediyorum.
Zırhlı olan mı? Ha, değil. Kaç kaç.
Allah belanı versin senin zombi köylü.
Eşyalarını mı alayım?
Alma kardeş.
Tamam.
O sen de şey e, İngilizce değil mi?
Ben on iki nokta iki indirdim ya.
Hı.
Büyük bir heyecanla, umutla.
Ama bok da çıkabilir yani.
<laughs> Dedim, aa dedim.
Güvenemediğim için.
<laughs> Dedim. Bug'da bug'lar çözülmüştür dedim.
En azından bir bug fixes yapsalardı ne güzel olurdu.
Ya bug'lar bazıları düzeltilmiş.
Onu bile yapamıyorlar.
Biz Diamond Beyciğimle Minecraft oynarken hayvanlar toprağın içine giriyordu.
Evet. Online server kurmuştuk, oynuyorduk. Efendim bir cisim yaklaşıyor. Heh, yaklaşmayın.
<laughs>
Yaklaşmıyor.
Gel lala.
İnekler. İnek. İnek keseyim bari.
Biraz lagım yükseldi benim.
Ya benim kılıçlarım neden kayboluyor? Önceki serimizde arkadaşlar benim kaz, kazdım da kılıcımı arıyorum.
Hadi hadi kazdın mı?
Löp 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 löp. Kılıcım nerede?
Tamam neyse, kılıcı boş ver.
Geliyorum efendim. Ya X P alacağız Ege. <laughs> Şimdi ben şuraya çıkayım hemen. Şimdi Akasya durağı. Ben Akasya durağı demişim. Ne oluyor? Allah, bir şey oluyor.
Lan. La öleceğim.
Merak etme komutanım, seni kurtaracağım.
Tamam. <laughs> Bir buçuk canım var.
Neyse eleşince geçer. Şimdi ben hemen... Sen yatak yapsana kardeş.
Tamam. Tahta ver, at bana, at.
Al buyur. Evet. Çok zor durumda.
<laughs> Bitiyor.
Oo, yüzde yedi şarjım kaldı. Bir dakika hemen şarj aletini de.
Hemen yattım, hadi yat yat yat.
Tamam yattım.
Tamam.
Örümcek gelir saldırır. <laughs> Creeper yanımıza gelir.
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim.
Ah.
Kendinize iyi bakın. E, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Öldüm öldüm.
Ne oldu lan?
<laughs> Vurdun. Bir buçuk canım vardı.
Vurdun mu? Bay bay. <laughs>
<laughs> e, ne diyelim?
Bay bay.
<laughs> Bay bay. <laughs> e, ha, şunu söylemeyi unuttuk. E, bundan sonra videolarımız Perşembe ve Cuma gelecek. Bunu da unutmayınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.